Merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, ben Tolga Cem Küçük Yılmaz. Bu videomuzda Samsung Galaxy Grand iki ile karşınızdayız. Galaxy Grand iki esasında uzun zamandır piyasada olan bir telefon. Ee, bin lira seviyesinde, yani dokuz yüz ile bin lira aralığında alabileceğiniz, e, güzel bir akıllı telefon. E, yani fiyat performans oranına dikkat çekiyor. Zaten satış rakamları da başarılı. E, incelediğimiz cihaz, cihazın esasında Galaxy Grand'ın ilk sürümü de piyasada kendine güzel bir yer bulmuştu. Bunun da sebebi şu. Herkes, e, Galaxy Note ailesi gibi ya da Galaxy S beş, S dört ya da o zaman S üç gibi üst segment, ilk çıktığında üst segment olan telefonu hemen alamıyorlar. E, bu yüzden büyük ekran deneyimini firmanın, e, bazı özel, mesela, e, çoklu pencere deneyimi gibi özelliklerini daha uygun fiyatlardaki, e, modellerde de görmek istiyorlar. Galaxy Grand da esasında fiyat oranı biraz düşürülmüş, e, Note varyantı diyebiliriz. Tabi kalemi malemi yok ama, e, dediğim gibi Note'daki gibi, Note ailesindeki gibi çoklu pencere desteği var. E, biraz daha nispeten geniş ekran, yani Galaxy, e, S modellerine göre daha geniş bir ekranı var. Şu anda Galaxy S'in en büyük, e, cihazı, en yeni cihazı Galaxy S beş. Galaxy S beşte de beş nokta bir inçlik bir ekran kullanılıyor. İncelediğimiz cihazdaki ekran boyutu beş nokta yirmi beş. Yani nereden bakarsanız bakın Galaxy S ailesinden daha büyük bir ekrana, daha uygun fiyata sahip oluyorsunuz. Tabii, e, ekran büyümesi demek çok iyi bir şey değil ama hani daha geniş alanı görebiliyorsunuz. Bazı kullanıcılar büyük ekran seviyor, bazıları küçük ekran seviyor. Bu cihazın fiyat aralığında Galaxy S beş Mini ve Galaxy S dört Mini gibi rakipleri var. Artı eksi, hani Galaxy S beş Mini'nin fiyatı biraz daha yüksek, S dört Mini'nin biraz daha uygun. Teknik özellik bazında da esasında benziyorlar. Ana farkı, e, ekran farkı oluşturuyor. E, diğerlerinde daha küçük, nispeten küçük ekranlar kullanıyor. dört buçuk civarında, e, AMOLED ekran kullanıyor. Bu cihazda beş nokta yirmi beş inç büyüklüğünde T F T ekran kullanılıyor. E, yalnız T F T dediğim çok, e, hani genelde ilk başta I P S duymadığınız zaman T F T ekran duyulduğunda hani bir ön yargı oluşuyor ama ben, e, gerçekten cihazı ilk aldığımda hani I P S sandım. E, internette teknik özelliklerine baktım, T F T yazıyor. Hani, e, hiç demesek hani T F T sanmaz kimse. Hani gerçekten ekranı güzel. Hani görüş açısı olsun, her şey olsun. Hani klasik bir I P S ekranmış gibi düşünüyorsunuz. yedi yüz yirmi p çözünürlüğe sahip. E, beş nokta yirmi beş inçlik bir ekran için, e, yedi yüz yirmi p çözünürlük ortalama bir, e, kalite sunuyor. iki yüz seksen P P I gibi bir piksel yoğunluğu var. Hani kötü değil, görüntü kalitesi hoş. E, ekran parlaklığını sadece hani en yüksek seviyeye getirseniz bile hani sanki biraz daha, e, yüksek bir parlaklığı olabilirmiş. Yani güneş altında kullanırken azıcık sıkıntı çıkartabiliyor. Yani biraz daha parlaklığı yüksek olabilirdi diyorsunuz. Cihazın, e, ana farkını, e, ekran büyüklüğü oluşturuyor ve e, çoklu pencere desteği var. Galaxy Note ailelerinde bildiğimiz çoklu pencere bu cihazda da var. Yani aynı anda iki e, uygulamayı bu cihazda açabiliyorsunuz. E, esasında performans açısından dört çekirdekli Snapdragon dört yüz işlemcisini kullanıyor ve hani baktığınızda e, performans kaybı çok çok fazla yaşamıyorsunuz. bir nokta beş gigabayt RAM var. Hani e, arka planda çalışan uygulamaları sürekli temizler, e, güzel bir şekilde cihazınızı kullanırsanız performans anlamında çok fazla sizi üzmeyecek bir telefon. Ama dediğim gibi iPhone kullanır gibi Home tuşuna basar, arka planda çalışan uygulama hiç temizlemezsiniz. O bir buçuk gigabaytlık RAM TouchWiz ile beraber dolmaya başlıyor. Bu Galaxy S beş Mini, S dört Mini gibi modeller için de geçerli. Hani bir nokta beş gigabayt Samsung'un TouchWiz arayüzü için tam sınırda bir değer. E, cihaz ilk geldiğinde rahat çalışıyor. Rahat çalışmaya devam ediyor ama bu biraz sizin kullanımınıza bağlı. Hani e, teknik özellik tarafında e, cihazın bize sundukları bunlar. Zaten Snapdragon dört yüz e, Galaxy S beş Mini'nin de belli bir varyantında kullanılıyor. E, Exynos üç Quad da kullanılıyor S beş Mini'de. Yani S beş Mini genel olarak Snapdragon dört yüzde baktığınızda performans olarak benzer cihazlar. Hani e, ekranı daha büyük olsun diyorsanız bu telefonu tercih edebilirsiniz. Fakat bu telefonda demek istediğim birkaç bir şey var. Değinmek istediğim. Esasında e, Galaxy Grand iki yeni bir model değil. Yani bu telefonun e, tasarlanması ve duyurulması hani biraz vakit aldı. Hani e, iki bin on dört yılında piyasaya sürüldü ama e, bunun duyurulması, hani üzerinde çalışılması iki bin on üç yıllarına gidiyor. Telefonun tasarımına baktığınızda e, biraz eski hatlar var. Telefonun etrafı yine Samsung'un metal görünümü verilmiş plastik. E, komple plastiğin, plastik çerçevenin üzerine e, metalik boya atılmış. E, ayrıca ağırlığına baktığımızda yüz altmış üç gram. Yani bu tip bir büyüklüğe sahip cihaz için çok hafif değil. Hani biraz daha hafif olabilirmiş. beş nokta yirmi beş artık günümüze göre çok çok büyük bir ekran değil. E, yani biraz daha hafif olabilirmiş. Kalınlığı da sekiz nokta dokuz. Telefonun e, arka malzemesine baktığımızda e, Galaxy Note üç ile beraber gelen lateks e, hissi veren sahte e, deri görünümü. E, yani baktığınızda tabii deri değil ama ele yumuşaklık hissi veren bir silikon kaplama var. E, kapak yine Samsung'un diğer modellerinde olduğu gibi kırılmaya karşı e, dayanıklı. Şöyle de göstereyim. Hani kolay kıramıyorsunuz. Hani ben açıkçası bu kapakları seviyorum. Biraz kalitesiz gibi dursa da e, esasında e, hani malzeme kalitesi güzel. Hani plastiğin iyi bir plastik kalitesi var. Hem hafif hem de dirençli. Telefonun genel olarak tasarımı bildiğimiz standart Samsung tasarımı. Ama e, demek istiyorum ki te-, etrafındaki e, metal görünümlü boyalar yavaş yavaş soyulmaya müsait hale geliyor. Özellikle hani ben e, yaklaşık telefonu bir hafta kullandım. Telefonun üst kısmında hemen birkaç e, Bir yere sürttü herhalde. Bir renk atması oldu. Hani buraları biraz daha sağlamlaştırılabilirmiş. Hani bu noktalarda özellikle metal kısmını, yani metal <laughs> diyorum, hani metal görünümlü diyelim. E, metal görünümlü kısımlarına dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Cihazın dış görünüşüne baktık. Ee, yani klasik bir dış görünüş var. Samsung işte. Ee, arkası Galaxy Note üçe biraz benziyor. Ön taraftan baktığınızda da Galaxy S dördü biraz sizlere anımsatıyor. Hani baktığınız zaman yanları da e, Note ikiden biraz alıntı bulabilirsiniz. Böyle bir ortaya karışık telefon tasarımı var. Teknik özelliklerine de zaten değindik biraz. Biraz özet geçeyim hızlı bir şekilde. Snapdragon dört yüz bir nokta iki gigahertz'inde çalışıyor. bir buçuk gigabayt RAM var. sekiz gigabayt dahili depolama var. Bunun yaklaşık dört gigabayt civarını kullanıyorsunuz. MicroSD kart takılabiliyor. Uygulamaları MicroSD kartı da taşıyabiliyorsunuz. Android dört nokta üç Jelly Bean var. Biraz eskidi, eskidi bu. Hani güncelleme gelmesini bekliyoruz ama hani ne zaman gelir bilmiyorum. Hani gelecek dört nokta dört gelecekmiş. beş ne zaman gelir orası daha da bir ayrı meçhul. Hani Android dört nokta dört gelmeden şimdi beşi konuşmanın yeri yok. Ee, bu cihaz Android dört nokta dördü aldı mı performansını daha da iyileştirecek. Hani arayüzde de biraz değişiklik olur. Şu haliyle hani e, beni iki bin on üç yıllarına çok götürdü bu cihaz. Hani Note üç, e, hatta böyle bir Galaxy S dört ilk çıktığında elime aldığımdaki o arayüz, o menüler falan direkt karşımda. Hani şu anda bu zamanda biraz e, demode kalmaya başladı. Hani bir yazılım güncellemesi gerçekten istiyor cihaz. Ha, ama bu performans anlamında değil. Gerçekten performans anlamında büyük bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Hani bir nokta beş gigabayt RAM tam sınır gerçekten. Cihazın oyun performansına bir göz atmadan önce performans testlerine bir bakalım. Ee, video başında söylediğimiz gibi cihazda Snapdragon dört yüz kullanılıyor. Ee, ilk testimiz Basemark X. Basemark X'de bin altı yüz yetmiş beş puan alıyor ve Galaxy S beş Mini'den daha iyi puan alıyor. Android dört nokta üç sürümüne sahip olmasına rağmen. üç D Mark'taki puanına baktığımızda ise iki bin yedi yüz yetmiş üç puan aldığını görüyoruz. Bu S beş Mini'nin gerisinde kaldığını, e, görüyoruz açık ara farkla. E, bunun da sebebi herhalde Android dört nokta üçten dört nokta dörde geçtiğimizde oyun performansı ciddi anlamda arttı. Ona bağlıyorum. Geekbench üç sıfırda çe-, tek çekirdek performansına bakacak olduğumuzda üç, üç, üç yüz otuz sekiz puan aldığını görüyoruz. Galaxy S beş Mini'den biraz daha geride kalıyor. Geekbench üç sıfır, e, çoklu çekirdek testinde ise incelediğimiz ürün, e, bin yüz otuz dokuz puan alıyor. S beş Mini burada bin iki yüz yetmiş üç puan alıyordu. Dediğim gibi, e, Android dört nokta dört ile dört nokta üç arasındaki hız farkından dolayı, e, ve hani kullanılan iş-, işlemcinin de biraz daha frekansının düşük olmasından dolayı bu farkın oluştuğu ortada. Diğer bir testimiz Quadrant Standard. Burada cihaz sekiz bin yüz yirmi beş puan almayı başarıyor. G F X Bench skorlarına baktığımızda da off-screen testi bir nokta dokuz, on-screen testi ise dört F P S gibi bir değer aldığını görüyoruz. Burada da, e, Galaxy S beş Mini'den biraz daha yüksek puanlar alıyor. Son testimiz AnTuTu.
Antutu'nun beş nokta üç versiyonunda on yedi bin yüz kırk bir puan almayı başardı. Oyun performansı Adreno üç yüz beş olduğu için yedi yüz yirmi p çözünürlükte yeterli. Ee, ekranda siz de görüyorsunuz Dead Trigger gibi e, pek çok oyunu oynadık. Asphalt sekizi de oynadık. Hani performans anlamında güzel bir şekilde oynuyor. Yani Galaxy S beş Mini, özellikle Exynos işlemcili olanı demiyorum. Exynos üç Quad işlemcisi performans anlamında kötü Galaxy S beş Mini'nin. Ee, Snapdragon dört yüz işlemcili, e, S beş Mini ve S dört Mini ile benzer bir oyun performansı bizlere sunuyor. Ee, incelediğimiz cihaz. Gelelim ısınma kısmına. Telefon gerçekten ısınmıyor. Hani siz de ekranda görüyorsunuz, oyunlardan sonra hani pek, e, cihaz ısınmıyor. Bunun da sebebi kalın olması ve Snapdragon dört yüzün pek, e, ısınmıyor olması. Özellikle bir nokta iki gigahertz seviyesinde artık işlemciler pek ısınmıyor. İşlemcileri ısıtmak için, e, frekansını biraz yükseltmek lazım. Bir de telefonları çok ince yapacağız diye uğraşınca firmalar telefon haliyle çok ısınmasa bile size ısıyı yansıtabiliyor. Bu telefon biraz kalın yapıda, etli butlu olduğu için ısıyı size yansıtana kadar, e, bir vakit geçiyor. O yüzden ısıyı çok hissetmiyorsunuz. İncelediğimiz cihaz çok ısınmıyor. Gelelim kameraya. Cihazın kamerasında biz hep, e, B T L beş çayında Berkin Bey'le diyoruz. Samsung'un bir, e, kamera kombinasyonu var ki hani yıllardır bitmek bilmedi. Herhalde Samsung bu kameralardan, yani bu, e, sensörlerden milyarlarca aldı. Hani sürekli telefonlara koyuyor. bir nokta dokuz megapiksel ön kamera, sekiz megapiksel ana kamera. Bu neredeyse bizi Galaxy S ikiye kadar götürüyor. S üç, Note iki, hani pek çok telefon modelinde bu kamera kombinasyonu kullanıldı. Hatta Note üçe ka-, ilk Note'a kadar neredeyse gidebilir bu. Ee, yani bir nokta dokuz megapiksel ön kamera ve sekiz megapiksel ana kamera gerçekten böyle tipine baktığınızda da ya aynı, hani birebir ben buradayım diyor. Böyle bir pek çok, e, sensör sayısı var ve telefonlara koyuyor Samsung. Ki ben bu, e, kombinasyonu seviyorum. Gerçekten sekiz megapiksellik, e, Samsung'un bu telefonlarında kullandığı kamera gündüz çekimlerinde güzel ama akşam çekimlerine geldiğimiz zaman işin rengi hafiften değişiyor. E, özellikle ben Samsung Galaxy S dördün, hani gerçek S dördün de, e, on üç megapiksellik kamerasını pek sevmiyordum. E, çünkü akşamları dışarı çıktığınız zaman, ben o zaman Amerika'ya gitmiştim S dört varken. Amerika'da hiçbir gece fotoğrafımı kullanamadım. Bu kadar noise'lu fotoğraflar olamaz. Hani, e, kötü demiyorum ama Galaxy S dört Mini'den ya da S beş Mini'den, e, öte bir kamerası yok. Çok da geride bir kamerası yok. Yani onlar ne kadar çekiyorsa bu da öyle çekiyor. Akşamları muazzam bir performans yok ama gündüz yeterli. Ön kamerası da yeterli. bir nokta dokuz megapiksel günümüzün selfie ihtiyaçlarını karşılıyor. Ee, video performansı biraz daha iyi olabilirdi. Ee, Full H D otuz F P S çekiyor, kabul. Ama, e, kullanılan sensör biraz, e, geride kalıyor. Esasında, e, işlemci kaynaklı eskiden, e, Full H D'de yirmi beş kareydi bu sensörler. Şimdi otuza işlemciler gelişti diye, e, biraz geçiş yapıyor ama hani anlık bir kare atlamaları, frame atlamaları var gibi geliyor bana ama, Kötü değil yani, bu segment için fena bir kamerası yok. Cihazın gelelim en iyi noktasına. Cihazın en iyi noktası ne? Bataryası. iki bin altı yüz miliamper bataryası var. Hani böyle bir özelliğe sahip cihaz iki bin altı yüz miliamper güzel. Cihaz bize on yedi saat üç G'de konuşma süresi, yine üç G'de üç yüz yetmiş saat bekleme süresi veriyor. Gerçekten güzel. Güç tasarruf modu da var. Güç tasarruf modunu alabiliyorsunuz. Ama Samsung'un yeni yazılımlarında ultra güç tasarruf modu bu cihazda yok. Yani ultra güç tasarruf modu gelse daha da güzel bir batarya performansı bizi sunacaktır diyelim. Cihazın Amerika'daki S A R değeri biraz fazla. bir nokta sıfır üç watt bölü kilogram. Avrupa modeline baktığımızda sıfır virgül kırk dört watt bölü kilogram body kısmında. Head kısmı yani kafa kısmında e, yine sıfır virgül kırk dört. Yani Avrupa'da olduğumuz için Avrupa bölgesindeki cihaz bize geldi. Hani bu noktada S A R değeri düzgün. E, onda da bir sıkıntısı yok. Cihazın e, sesine de baktığımızda hani e, normal çalma sesi yetmiş beş desibele kadar çıkıyor dış sesi. Hani dış sesi de gerçekten e, telefon kalabalık bir yerde çaldığında sabah alarm olsun falan size e, yeterli bir şekilde kendini duyuruyor. Hani bu noktada da herhangi bir sıkıntısı olmadığını söyleyebilirim. Genel olarak baktığımızda telefon e, Samsung Galaxy S beş Mini ve S dört Mini aralığında geniş ekran avantajıyla e, yer buluyor. Yani fiyatı uygun, ekranı büyük, benim kafam rahat olsun arkadaş, ben bu telefonla takılırım diyorsanız hani S beş Mini ve S dört Mini size küçük geliyorsa bu telefonu alabilirsiniz. Ama dediğim gibi Android dört nokta üç biraz bu telefonun törpülü. Android dört nokta dördün gelmesi lazım. Ama dediğim gibi Snapdragon dört yüz işlemcili olduğu için e, ROM atılabilir. Daha farklı deneyimler yaşanabilir. Genel olarak ortalama bir telefon. Daha iyisi olabilir mi bu fiyata? Evet, biraz daha iyisi olabilir. Ama hani dediğim gibi Samsung e, Grand ailesini biraz bir oradan bir buradan yapıyor. E, bu da bir, bir telefondan orası alınmış, bir telefon burası alınmış. Böyle bir şey ortaya çıkarılmış. Ama avantajı beş nokta yirmi beş inçlik ekranı ve çoklu pencere desteği ve bunları e, dikkatli kullandığınız sürece güzel bir şekilde yapabiliyor. Sadece hani fiyatına göre baktığım zaman e, kamerası biraz bir tık daha iyi olabilirdi. Dahili depolama sekiz yerine on altıda olabilirdi. Çünkü e, artık baktığımızda bin liraya yakın, yani dokuz yüz liraya alınan bir telefonda batar, e, depolamanın on altı olması gerekiyor diye ben düşünüyorum. Bir başka incelememizde görüşmek üzere, hoşça kalın.